Bas başkanım sen bas. Bas başkanım bas. Allah razı olsun. Var ya Allah'ın kurbanı Allah'ım.
Kamera geriye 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 geriye.
Ya basın
Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam Kamera geriye geriye geriye. Amasya. Güzel bir meyve. Yarasın. Yarasın.
Yani arabalar Antalya'da buraya iki milyara geliyor,
Neyse.
Üründen çok
Biliyorum.
burada beş milyara geliyor.
bir yerinin maliyeti
Biliyorum.
Üretim evet.
var. Üründen çok.
Maliyeti.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Bayağı sıkıntılar büyük.
Ürün, ürün kadar sandığın maliyeti var.
Evet.
Sandığın maliyeti.
Bu sandıklar çünkü geride iadede değil.
Ambalajı bilmem ne. Evet.
Onun için ürün kadar sandığa para veriyor.
Şimdilik fiyat öyle.
Evet.
Daha artacak.
Artacak.
Evet.
Zaten öyle görünüyor.
Evet. Öyle görünüyor başkanım.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim başkanım.
Allah kolaylık.
Buyurun. Emekçi. Vallahi sizi gördük, memnun olduk.
Çalışmak kadar güzel bir şey yok. Çalışacak, kazanacak.
Çalışıyor baksana, azıcık da çalışıyor.
Zor çalışıyor, zor.
Emre.